on beş Ağustos Cuma günü Ordu ili Mesudiye ilçesi Dayılı köyümüzden tüm dostlara selamlar. Ordu'nun beşte bir toprağına, arazisine sahip büyüklükte olan Mesudiye'nin yetmiş iki köyünün içerisinde arazi ve nüfus açısından ilk beşe giren bir köy. Burnaz Mahallesi, Ortayol Mesire alanının etrafında şekillenen yeni mahalle ve şu an gördüğünüz merkez mahalle ile birlikte özellikle yazları hareketli olan bir köy. bin beş yüz otuz rakımda olması yazların serin, kışların biraz çetin geçmesine sebep olduğundan hayvancılık burada daha ağırlıklı yapılıyor. Şu an gördüğünüz kırın üstü dediğimiz bu yarığın olduğu tarafta çam ve gürgen ormanlarının üstü bizim yaylamız. Orası da bin altı yüz otuz rakımda. Hemen karşı tarafta güzel bir alabalık tesisimiz var. Burada ilkindiden sonra ceket ve kazak giymek durumunda kalıyoruz Temmuz-Ağustos aylarında. Yeri geliyor sobamızı yakıyoruz. Ata Hoca, Baba Hoca elimizden geldiğince fırsat buldukça da ziyaret ediyoruz.